Merhaba arkadaşlar. Öncelikle bizi seyrettiğiniz için teşekkür ederiz. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şu anda Tekirdağ'dayız. Güneşin batımını seyrediyoruz.
Rastgele abi.
Var mı balık, var mı?
Yeni gelmiş abi.
Sahil kenarında gemiler. Bir taraftan da Tekirdağ Hastanesi görünüyor. Minareler. Şöyle gösterebilirim size. Tekirdağ'ın güzellikleri. Nereden seyrediyorsanız bizi çok teşekkür ederiz. Kanalımıza beğenip abone olursanız sevinirim. Burada kediler de sefta yapmış. Balıkçı arkadaşlarımız da ufak balıkları tutup onlara veriyorlar.
Ha, ne oldu ya, ne balık?
Martı yakalıyor ama bak, yakalayan balıkları martılar alıyorlar. Görüyor musun?
Görüyorum. Görüyorum.
Atacaksın. Şansını deneyeceksin. Balık işi sabır işi.
Ha. Balık işi sabır işi. Atmasan yakalayamazsın. Atarsan da sabır işi, bekleyeceksin.
Erken geleceğim, erken.
Erken geleceğiz böyle yere.
Erken geleceğim abi. Ben Burgaz'da oturuyorum. Gelene kadar
Balıklar görünüyor arkadaşlar. Geziyorlar. Yani balık var ama bayağı bir şans meselesi.
Bir rakılık var burada.
İşte bir akıllık var, Allah kerim işte bir çakar sene kefal tutayım da.
Ya iple bağladım bu kaçmasın diye.
Sonra ne var ne yok.
İyi bir aldım bir kılıf. Ne abi?
Nereden aldın be?
Murat'tan 150 kuruş.
Orada da işte 150.
<laughs> Orada da 150. Aldım yani gene.
Bir parça bez şey oldu ya.
Değil mi?
Vallahi billahi bak.
Aynen işte. İnsan onu yapar evde ben değil mi ama?
Aynen abi yapar diye niye yap?
Ben yedek yaparım yani.
Ya orada terzi var ya yapar.
<laughs> Lastiği gideceğim çarşıdan alacağım.
Abi şey istemez ki diyor, pazarda bu.
Şuna bak ya.
Pazarda bu 1 metre 5 lirayı veriyorlar. Bir bez.
Neyi bu lastiği mi? Tamam öyle yapacağız işte.
Evet 5 lira 1 metre abi ikinci el ve dolu yeni zaten.
<laughs> Vallahi 150 lira.
Yazık gene 150 lira bunu veriyorsun.
iki kumaş parçası bir lastik, tamam abi yani.
Değil mi? Burada
Aynen abi.
Sıkıntı yok.
da sordum, burada da güzel anlaşmalı bunlar be. Vallahi anlaşmalı.
Doğru söylüyorsun. Doğru söylüyorsun.
Aldım yani. Ne yapayım, lastike bağlayayım hep olmuyor.
Ya böyle iyi.
Akşam borç.
Evet.